Ben sende kalmayayım da nerede kalayım? Bir kuş sürüsü geçsin, onun altında mı kalayım? Karanlıkta bir çiğ tanesinde mi? Nerede kalayım sende kalmayayım da? Issızlık bilirsen bilmezsen, sessizlik bilir. Her şeyin bir bulusu olur, kanatlanırım. Hava yanık kokar, deniz tutar beni. Vapurlar beni çekiştirir, ben vapurları. Sende kalmazsam gün ışığı ne yapar? ıslık ne söyler? Rüzgara acı vermekten başka. Sana baktım da gölgeler kaldı içinde. Bir bebeğin uykusu kadar tatlı. Dalmışım bir su damlasına bile sende. Bir zeytin dalına mahcup düşmüşüm. Öyle göçmüş kadınlar benden. Böyle inanmışım şaraba. Zamana öğüt verdim gelirsin diye. Duydu bunu salıncak, bahçe kapısı duydu. Bir dut ağacının bile günahını aldı. Seni benden saklıyor diye. Bir şair unutmasın hiçbir şey. Bir meyhane kapanmasın hiç. Ay vursun kara yapraklara. Şaşırıp kalayım ellerime bakıp. Ben sende kalmayayım da. Nerede kalayım? Thank <small noise> you.